Hoş geldiniz. A B İ üçüncü bölüm Fragman analizine.
Sanders. Bu Behram illaki bir yumuşak karn.
Niye masumiyet?
Bu bölümde yalnızca bir düğünün değil, yıllardır bastırılmış sırların, konuşulamamış kırgınlıkların ve gizli güç savaşlarının kapıları ardına kadar açılıyor.
Neden mezara mı girsin?
İzmir'de sakin, kontrollü ve mesafeli bir hayat kuran Doğan için bu dönüş hiç istemediği bir yüzleşmenin başlangıcıdır. İstanbul'a dönüş onun için bir tercih değil, zorunluluktur. Çünkü bazı hesaplar kaçtıkça peşinizden gelir. İzmir'de başarılı bir cerrah olarak tanınan Doğan, acil serviste yaşanan kritik bir ameliyatın ardından yorgun ama gururludur. Saatler süren mücadelenin ardından bir hayat daha kurtulmuştur. Eldivenlerini çıkardığında ellerinin titrediğini fark eder. Bu korku değil, insan hayatının omuzlarına bıraktığı ağır so- sorumluluktur. Onun için bu meslek sadece bir iş değil, vicdanının sessiz ama ısrarlı çağrısıdır. Koridorda yürürken hemşirelerin bakışları, genç asistanların fısıltıları Doğan'ın yıllar içinde ördüğü düzenin bir parçasıdır. İzmir onun sığınağıdır. Sabahları martı sesleri, akşamları sahil yürüyüşleri, geçmişin sesini bastıran huzurlu bir sessizlik. Ta ki telefon çalana kadar. Ekranda beliren isim yıllardır kapanmış sandığı bir yarayı yeniden kanatır. İstanbul, arayan amcasıdır. Sesi yorgun, cümleleri kısa ve nettir. Babasının durumu ciddidir. Bazı hesaplar kapanmadan bu hikaye bitmeyecektir. Doğan telefonu kapattığında hastanenin floresan ışıkları daha soğuk görünür. İstanbul onun için sadece bir şehir değildir. Yarım kalmış hesapların, söylenememiş sözlerin ve bastırılmış öfkenin adıdır. Kaçtığını sandığı geçmiş onu geri çağırıyordur. Valizini hazırlarken İzmir'de bıraktığı düzenin ağırlığı omuzlarına çöker. Bavulun fermuarını kapattığında sanki yıllardır kapalı tuttuğu bir defteri de açar. Ve Doğan İstanbul'a adım attığında asıl fırtına başlar. Hancıoğlu konağı dışarıdan bakıldığında kusursuz bir aile tablosu çizer. Yüksek tavanlar, ağır kapılar, duvarlardaki eski fotoğraflar. Ama bu sessizliğin altında bastırılmış duyguların uğultusu vardır. Doğan'ın gelişi bu uğultuyu fırtınaya çevirir. Bu evin merkezinde Tahir Hancıoğlu vardır. Sert, otoriter, kontrolcü. Onun dünyasında aile sevgiyle değil, disiplinle ayakta durur. Sessizlik en güçlü silahıdır. Doğan'ın kapıdan içeri girişi sadece bir dönüş değildir. Geçmişin geri gelmesidir. Tahir onu karşılamaz. Bu bilinçli bir tercihtir. Çünkü Doğan onun kontrol edemediği nadir şeylerden biridir.
Bu dönüş Sinan için ise bambaşka bir anlam taşır. Yıllardır babasının gölgesinde kalan Sinan, bu eve dönen kardeşi bir tehdit olarak görür. Geçmişte yarım kalan rekabet yeniden alevlenir. Doğan'ın sessizliği Sinan'ın içinde büyüyen korkuyu besler. Çünkü bazı sessizlikler güç saklar. Düğün hazırlıkları başlarken dışarıdan her şey kusursuz görünür ama perde arkasında gerilim saat saat artar. Soğuk bakışlar, yarım cümleler, imalı sözler. Doğan ailesinin değişmediğini değil, hiç değişmediğini fark eder ve tam bu noktada hikayeye Çağla girer. Genç, idealist ve adalet duygusu güçlü bir kadın. Onun için hukuk bir kariyer değil, doğruyla yanlışı ayırmanın tek yoludur. Dosyaların arasında kaybolmuş hayatları okurken her satırda bir kırılma görür. Çağla'nın yolu Hancıoğlu ailesiyle kesiştiğinde bir şeylerin eksik olduğunu hisseder. Belgeler tamamdır ama insan hikayesi yarımdır. İşte bu boşluk onun içgüdülerini harekete geçirir. Doğan'la ilk karşılaşmaları tesadüf gibi görünür ama kader ince bir oyun oynuyordur. İkisi de kendi alanlarında hayat kurtaran ama yöntemleri farklı iki insandır. Bakışlarında ortak bir yorgunluk vardır. Benzer bir vicdan yükü ve Çağla, Doğan'ın soyadını duyduğunda kısa bir duraksama yaşar. Çünkü bu isim dosyasındaki isimle aynıdır. Bölüm ilerledikçe kartlar daha sert açılır. Behram'ın Tahir'e yapılan saldırının arkasındaki isim olduğu yavaş yavaş netleşir. Önüne çıkan herkesi ateşe atabilecek kadar gözü dönmüştür. Melek'e yaptıkları ve planladıkları onun ne kadar tehlikeli hale geldiğini gösterir. Doğan ise verdiği en büyük yemini bozmak zorunda kalır. Baba ocağına bir daha dönmemeye yemin eden Doğan, ailesi üzerinde oynanan büyük oyunlar karşısında bu yemini bir kenara bırakır. Tahir'in vasiyetiyle tüm sorumluluk onun omuzlarına biner. Bu karar aile için umutken Sinan için bir yıkımdır. İşte asıl tehlike burada başlar. Sinan kendisini hakkı elinden alınmış biri olarak görür ve Behram bu öfkeyi ustaca kullanır. Küçük dokunuşlarla, zehirli fikirlerle Sinan'ı kendi oyununa çeker. Taraflar netleşir, savaş artık kaçınılmazdır. Çağla ise iki ateş arasında kalır. Bir yanda masum olduğuna inandırıldığı Behram, diğer yanda yıllardır savunduğu değerler. Fragmanda duyduğumuz o cümle her şeyi özetler. Suçlu olmadığımızı kanıtlamaya çalışırken ya masumiyetimizi yitirirsek? Bu hikaye bir ailenin imtihanı, bir vicdan mücadelesi ve herkesin sandığından daha karanlık bir yolculuk. Çünkü bu hikayede en masum görünenler belki de sonunda en zalim olanlar olacak ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hoş geldiniz. A B İ üçüncü bölüm fragman analizine. Bu bölümde yalnızca bir düğünün değil, yıllardır bastırılmış sırların, konuşulamamış kırgınlıkların ve gizli güç savaşlarının kapıları ardına kadar açılıyor.
İzmir'de sakin, kontrollü ve mesafeli bir hayat kuran Doğan için bu dönüş hiç istemediği bir yüzleşmenin başlangıcıdır. İstanbul'a dönüş onun için bir tercih değil, zorunluluktur. Çünkü bazı hesaplar kaçtıkça peşinizden gelir. İzmir'de başarılı bir cerrah olarak tanınan Doğan, acil serviste yaşanan kritik bir ameliyatın ardından yorgun ama gururludur. Saatler süren mücadelenin ardından bir hayat daha kurtulmuştur. Eldivenlerini çıkardığında ellerinin titrediğini fark eder. Bu korku değil, insan hayatının omuzlarına bıraktığı ağır so- sorumluluktur. Onun için bu meslek sadece bir iş değil, vicdanının sessiz ama ısrarlı çağrısıdır. Koridorda yürürken hemşirelerin bakışları, genç asistanların fısıltıları Doğan'ın yıllar içinde ördüğü düzenin bir parçasıdır. İzmir onun sığınağıdır. Sabahları martı sesleri, akşamları sahil yürüyüşleri, geçmişin sesini bastıran huzurlu bir sessizlik. Ta ki telefon çalana kadar. Ekranda beliren isim yıllardır kapanmış sandığı bir yarayı yeniden kanatır. İstanbul, arayan amcasıdır. Sesi yorgun, cümleleri kısa ve nettir. Babasının durumu ciddidir. Bazı hesaplar kapanmadan bu hikaye bitmeyecektir. Doğan telefonu kapattığında hastanenin floresan ışıkları daha soğuk görünür. İstanbul onun için sadece bir şehir değildir. Yarım kalmış hesapların, söylenememiş sözlerin ve bastırılmış öfkenin adıdır. Kaçtığını sandığı geçmiş onu geri çağırıyordur. Valizini hazırlarken İzmir'de bıraktığı düzenin ağırlığı omuzlarına çöker. Bavulun fermuarını kapattığında sanki yıllardır kapalı tuttuğu bir defteri de açar. Ve Doğan İstanbul'a adım attığında asıl fırtına başlar. Hancıoğlu konağı dışarıdan bakıldığında kusursuz bir aile tablosu çizer. Yüksek tavanlar, ağır kapılar, duvarlardaki eski fotoğraflar. Ama bu sessizliğin altında bastırılmış duyguların uğultusu vardır. Doğan'ın